Hı, tamam.
Efendim?
Siz şurada bir masa olarak yayılmışsınız.
Evet, tamam.
Toplanır mısınız?
Tabii tabii hocam.
Hemen.
Tabii toplanalım.
Lütfen e, geldiğiniz zaman öyle yayılmayın.
Ha, ben kimse yok diye
Kimse olmasa dahi yaygınlık istemiyorum. Sınıfın dağınık görünmesini istemiyorum. Şimdi başladı mı?
Evet.
Evet. Şimdi
Rica ederim.
yine dekopaj tekniklerinden pirinç dekopajı. Pirinç dekopajın öz- özelliği papağ liflerin üzerine ozelit baskı olmasıdır. Eğer zeminimizi herhangi bir renge boyadıktan sonra uyumlu olması için poşet dokumuzu yapıyoruz. Bunun üzerine ayrıca ne oldu böyle?
Hiçbir şey yapmadım hocam.
Ha, neyse sıkıntı değil. Ee, peçete gibi pirinç dekopajı da alt yüzeyi göstereceğinden dolayı arkadaşlar koyu renkse üzerine beyaz puslandırma veya poşet doku yapıyoruz. Sonra pratik olarak kalıp çıkarma yapıyorum. Ne yapıyorum? Önce şu kenardaki beyaz fazlalığını bir alayım. Bu hani sunum dosyası diyorum ya arkadaşlar. Evinizde bu peçete şeylerinizde de pirinçlerinizi aldığınız zaman kenar temizliğini yapıp da sunum dosyanıza koyup da gelirseniz şu kadar zaman bile bizim için değerli.
Kıymet.
Kalıp çıkartma, yani bütün dekopaj yapacağım. O yüzden yerleştirdim. Elimde varsa kağıt zımpara. Ka- Kağıt zımparan yoksa sünger zımpara. Çıkardım. Pirinçte bakın birinde sadece yüzeye sürdük. Pirinçte ne yapıyorum? <laughs>
Onun içinde de bir şey var.
Canım bunların kapaklarını açın.
<laughs> Vallahi ilk defa gördüm ben onun içinde bir şey olduğunu.
Bu markanın böyle.
Mutlaka tabağınıza göz kararı yetecek kadar tutkalımızı döküyoruz. Ne yapıyoruz? Tutkal ve verniklerde fırçamız kuru olması gerekiyor. En büyük püf. Hemen böyle tutkallama, yapıştırma esnasında. Burada pir-, e, pirinç dekopajı var arkadaşlar. Bakın dekopaj çeşitleri o kadar çok ki. Pirinç dekopajı var. Pirinç dekopajı kullanacağım. Bunu, pardon, peçete dekopajı. Hem pirinçte kullanabiliyoruz pirinç, e, peçete tutkalını, hem peçetede. Ama işimi sağlama almak istiyorum. Pirinç dekopajında mutlaka zemine bir kat tutkalımı sürüyorum. Bakın ince bir şekilde, çok ince de değil. Bütün yüzeye yerleştiriyorum. Yanışık olarak bakıyorum, ıslanmayan yeri var mı? Yok. Kaplama yap-, yapıyoruz ya arkadaşlar. Direkt pat diye koymuyoruz. Ortadan yapıştırmıyoruz. Birinci, hangi tarafı istiyorsanız, ister sağdan ister soldan. Islak mendilimi elime alıyorum. Bunun pamuklu yüzeyi olduğundan dolayı elimde belki tutkal olabilir. Veyahut da yapıştırma esnasında elime tutkal gelebilir ve yüzeydeki rengi alabilir. İster pamuklu bez, isterseniz ıslak mendille havasını alarak, bakın bu da esneme yapıyor. Hala bırakmadım. Yapıştırmaya devam ediyorum. Esneme yaptı. Yukarıdan açık kaldı. Bu sefer ne yaptım? Bunu peçetede yapamazsınız kaldırma işlemini.
Arabasını götürebilirim oğlum.
Çok dikkatli olmak gerekiyormuş.
Yani dikkatli, yani şu, şu var. Hızlı bir şekilde yerleştirdim.
Hı hı.
Yüzeyde hava kabarcığı kalmadı. Ama yine de emin olmak istiyorum. Bu sunum dosyası olabilir. Hani şeffaf dosya veya böyle jelatin olabilir.
Aşınmasın diye olması.
Aşınmasın. Islak olduğu için toplanmasın
Yırtılabilir hatta.
diye yerleştirdim. Şimdi bazı kat yerleri oldu ama zaten, e, pirinç dekopajının ne var? Papaya lifleri var. O kat yerlerini hani esnettim ya kağıdı. Küçük katlar oldu ya, buruşuklar.
Hı hı. Ama süs olarak güzel durdu.
Şimdi zemindeki dokusundan dolayı ben bunu yerleştirdiğim esnada o çatlaklık görüntüsü tam oturmuş oldu.
Hı hı.
Orada hava kabarcığı yok.
Evet.
Ne yapıyorum?
Hmm, bir kat üstünden de.
Şimdi buna da pirinç dekopajını gömme işlemi deniyor arkadaşlar. İkinci katı sürüyorum yüzeyinden. Bu kuruduktan sonra diğer istediğim işlemleri rahat yapabilirim. Hiçbir zaman bizim branşımızda, benim branşım sınıfımda böyle yapıştırdığımda kalmaz. O yüzden bir korumaya almam lazım bunu. Diğer işlemleri rahat çalışabilmem için. Kağıt dokusundan kurtul-, kurtarmak için. Ama sadece böyle bırakacaksanız dahi vernik öncesi üzerine bir kat yapıştırdığınız tutkaldan, yani peçete tutkalıysa peçete, dekopaj tutkalıysa dekopaj, mutlaka ince bir şekilde geçmelisiniz.
Böylece yapışmayan yerleri de yapışıyor, değil mi?
Aynen. Bir de şimdi bak, o kadar yapıştırdığım halde ne var?
Hava kabarcığı yapıyor. Bu tutkalı sürme esnasında yandan bakarak o kabarcıkları da, çünkü o hava, e, tamamen tutkal kuruduktan sonra kabarcık olarak kalır. Bunu ıslanmadan önce yapacaksınız ki orada sertleştiği zaman havada kalır.
Öyle mi?
Tekrardan yapıştırmanız zor olur. Basit ama dikkat isteyen işlemdir.
Hani o şey falan yaparken onları iğneyle patlatıyoruz, öyle bir şey oldu.
İğneyle kağıtta. Bunda değil.
Bunda değil.
Hı hı.
Hocam bir şey soracağım. Şu beyaz kısımlar böyle kalacak mı? Yama yapacak mıyız oraya?
Ş- o, o soruyu cevaplamayacağım şu an. Tamamlama kısmında. Bütün yapıştırmayı gördünüz değil mi?
Evet.
Tamam.
Değil mi?
Kendinizi uygun.